Mumya T R kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Hunger Games'in kaçıncı bölümüydü Talip? üç mü dört mü öyle bir şey.
Dört, dört, dört.
Tamam, dördüncü bölümündeyiz. Hadi bakalım başlıyoruz.
Arkadaşlar Berke bak bakalım neredeyim.
Oh yeah, get out the way. Arkadaşlar benim tipim bu. on ikide oh, on ikide. Onun tipini ben verdim lan.
Kanka kapıp kaçalım bak adamlar.
Aynen.
Az. Kaç kişi var? Hadi uçalım.
Uçuyorum. Uçacağım. Uçuyorum. Uuu. Ana T N T kaldı.
Önümden çıksan alacağım be arkadaş.
Oh yeah, get out the way.
Oo.
O iki demirim var.
Gel kanka gel kanka.
Kanka iki demirim var. Eşya e, şeyin var mı?
Kanka benim de, benim de demirim var.
Şeyin var mı? Çubuk çubuk.
Bende yok işte.
Kanka al. Al kanka at al.
T Ş K.
Hadi gel.
Kaç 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 tahta kılıcı.
Kanka şu. Gel hadi gel. Hiç şeyin var mı?
Hiçbir şeyim yok yani demir kılıcım, demir var sadece. Kılıç yapamayım. Yapamayım.
Ben de yapamayayım.
<laughs>
Ender Pearl'üm var.
Kanka bak şurada adam var. Gel.
Alma. Gitme gitme. Gel gel.
Kanka biz action'lar adamıyız.
Kaç kaç.
Biz action'lar adamıyız.
Oğlum eş.
Neyse dört kişi kaldı.
Ya yürü. Oğlum elimde hiçbir şey yok. Ya vallahi.
Sana verin. Al kanka bari şunları tut.
Oğlum kanka sen bana kılıcı at çünkü ben videoyu çekemiyorum yani.
Aynen sen video başısın. Yürü. Biz okla idare edeceğiz. Ok yok da.
Ben ben de ya e, al kanka sana, ha sen de daha iyisi olur.
Yayla vururuz artık adam.
Kanka al şu Ender Pearl'ün birini.
Kılıç ver kılıç.
Ya dur dur şu üstlerde bir yerde chest vardı. Kanka şu ağaçların üstüne at.
Ağaca mı gelelim?
Ağaca gel. Gel. Üst, ağaçların üstlerinde chestler oluyor arkadaşlar. Ben bunu oynadığımda bir keresinde ağacın üstünde yirmi yirmi beş tane chest buldum. Ama sonra adam e, yani kazandım da tabii ki de. Yani oyunun prosu olduğumuz için yani ortama giriyoruz.
Hunger Games'in dördüncü bölümündeyiz. Kanka şimdi, kanka şimdi
Oh yeah, Hunger Games. Heh, yakan kılıcım var kanka, al. Sana şey atayım, tahtaya atayım.
kılıç ver. Herhangi bir kılıç. Oo düşmeyeyim. Ah ver.
Al kanka. Ee, sen onu al.
Oo chest gördüm.
Ben de ben aldım.
Aldın mı? Almışsın.
Kanka, kanka bekle, ben chestleri topluyorum, ben sana vereceğim eşya.
Neredesin bu arada? Hop düşmeyelim.
E, mantar güveci aldım.
Elmas kılıç.
Yemin et.
Allah'ım bu sana nasip olur.
Çünkü ben verdim sana ortaya.
Yakıcıyı ver. Allah adam geliyor.
Gerizekalı.
Lan ne biçim bağırdım. Kanka bana yakıcıyı ver, yakıcıyı. Kanka yakıcıyı ver.
Al.
Kanka seni korumamız lazım. Videonun başını sen çekiyorsun.
Kanka ben biraz şeyden yiyeyim.
Kanka o sana yakışırdı. Bana yakışmazdı.
Yok lan, sana da yakışır. Koçum yürü be.
Kanka bir fotoğraf çektir bakayım. Elmas kılıçla.
Bir dakika. Bir, şurada bir eleman.
Deathmatch başladı.
Şurada bir eleman var ama.
Kanka deathmatch başladı. iki saniye. bir saniye başladı. Gir şu elemana. Alırız kanka.
Hadi bakayım.
Kaçıyor lan. Kaç kaç kaç.
Kanka hadi ikimiz kalırsak çok güzel olur.
Hop. Özür dilerim.
Lan bana vurdun. Kanka ben e, şeye giriyorum suya. Heh.
Oh. Kanka aldım adamı. Oh. <laughs> Kanka şimdi ne ihtiyacın var?
Hiçbir şey. Bir bak bana. Al kanka demir e, pantolon şunu atayım. Kanka bunların hangisi ihtiyacın varsa al. Kanka çubuğun var mı hiç?
Çubuk var kanka, dört tane.
Al kanka e, şunları al git demir kılıç yap.
Bende büyülü demir kılıç var.
Ha tamam o zaman.
Adamda aldım ya adamdan.
Bir dakika dur. Şunları açabiliyoruz mu şimdi?
Ender Pearl da verme.
Deathmatch başladığı için açılmıyor.
Gerekmez değil mi Ender Pearl?
Bir dakika dur, ben şu benim canım az, adam bana bir vurdu.
Benim senden de az kanka canım.
Dur şu biraz canlarımız da olsun arkadaşlar. Ee,
Kapışacağız.
kapışacağız be abim. Arkadaşlar hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar geri geldik. Ee, karnımızın biraz doymasına az kaldı. Senin doymak üzere mi?
Benim doydu ama şey yok. Hmm.
Can mı?
Can yok evet.
Benimki doldu. Sen e, senin dolmasını bekliyoruz arkadaşlar. Dolunca açacağım. Evet doldu arkadaşlar. Hadi bir, iki, üç. Hayırdır lan sen? Hayırdır? Hayırdır oğlum sen? Hayırdır? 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 Oh yeah. Oh G G G G G G. Alright. Uh, uh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Get out the way. Arkadaşlar diğer partta görüşmek üzere. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Yine Mert yanımda. Hadi Mert. Bizim e, bizim yöne gidiyoruz.
Tamam. Porto'yu alalım kanka.
Sağ ol.
Porto.
Tamam evet alırız.
Bak şurada Porto var bak bak. Hani şuna video video haricinde almıştık yani.
Gel gel.
Kesin bize
Of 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 of.
Diamond.
Yok lan. <laughs>
<laughs> Kesin bize kıl olmuştur bu adam ya.
Aynen ya.
Burada bir şey yok. Taş taş kılıç dedim.
Kanka hiç fazla kılıcım var.
Tahta kılıç buldum.
Kanka o şuradaki chest'i ben alayım. O diamond'ım var.
Taş kılıcı sen al.
Şurada bir tane eleman var.
O adam var adam, elemanı alalım. Geliyor musun?
Geliyorum.
Ok sıkıyor.
Ya o sıkmak.
Kanka vuruyor. Arkadan arkadan ha. Arkacıyız. Oh yeah, aldık.
Burada. Kanka bana zırh ver.
Al kanka. Al bunu da.
Sağ olasın kardeşim.
Bir şey değil. Hmm. Şuradaki bizim chest'e gidelim yine. Arkadaşlar biz bunda çok iyiyiz. Yani dört beş kez birinci mi ne olmuştuk değil mi?
Bizden birincisi yok. Kesinlikle.
Pro'yuz biz. Dur hemen şuradan arkadaşlar şu chest'imiz gelsin bizim. Ee, değil mi Talip? Ay Mert.
Aynen.
Mert ol.
Şimdi sen burada dur. Ben şu üstlere bakayım. Bak şu sahilin oradayım. Tamam mı? Biliyorsun.
Kanka hepsini alma, bekle ya.
Sahili biliyorsun.
Kanka beni bekle.
O adam eleman var kanka, eleman var.
Kanka geliyorum, o elemanı alalım. Neredesin? Ya kanka bunların hepsi okçu olmuş lan.
O.
Kanka yardım et. Of of of, yardım et yardım et yardım et.
Geldim geldim geldim.
Kanka gel, kaç kaç kaç.
Vurdum kanka, vuruyorum lan lan lan.
Ka gel kaç kaç kaç. Adam adam bayağı iyi ya.
Kaç kanka kaç kaç. Yarım canım kaldı. Öldüm.
Sen gelsene bakayım.
Kanka vur ona, vur ona. Koy T N T'sini. Kanka öldün mü?
Sen de ölsene lan. Niye ölmüyorsun? Niye ölmüyorsun yani?
Öldük, gel bir daha deneyelim. İlk elin günahı olmaz.
Arkadaşlar e, diğerine görüşmek üzere. Evet arkadaşlar geri geldik. Hemen ceket oynayalım ya da bölümü bitirebiliriz biraz sonra. Yerde kesilirse kusura bakmayın yani.
Aha.
Kanka ben e, bizim yere gidiyorum yine. Arkadaşlar e, bizim yer dediklerim zaten e, tali, yani Mert de biliyor ben.
Bir,
Dur bir dakika, ben bizim yere gitmeden ilk önce şu e, üç chest mi ne vardı ya, onları alıyorum. Kanka o chest'i bırak. Tamam al al. Çok bir şey yokmuş. Arka tarafa gidelim. Kanka adam varsa keselim yani. Aksiyon bizim işimiz.
İksirimini içeyim.
Evet. Kanka e, ben ortadan chest ya şey yapacağım diyeceğim de arkadaşlar bunda niyeyse bir
Kanka şuradaki chest'i al.
ben de şuradakini alayım. yirmi ok, evet. Bir dakika.
Şeyi al. Hmm.
Kanka ne, biri vuruyor.
Oo, büyülü demir kılıç.
Kanka adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Hani? Hop bana sıkacak. Kanka bende yay var. Kanka vur ona, geliyor kanka.
Kanka ölme. Hoppa! Hop!
O G G.
Aldık mı? Yes. Dur ben hemen alayım, boş ver sen. Kanka sen,
Kanka adam biri, adamın biri var ya, var ya canım çok az.
sen Berke'ye mi vuruyorsun? Gel lan buraya gel gel. Sen kim oluyorsun lan? Hayırdır hayırdır lan hayırdır. Lan öleceğim lan, kaç.
Kanka ben öldüm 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 işte, al öldüm ya. Onu izliyoruz.
Öldüm. Ya.
Vallahi geri zeka. Hadi arkadaşlar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hadi bay bay.